Bir arkadaşı ona aleyhissalatu vesselama annesini şikayet eder. Huyu ve ahlakı kötü der. O aleyhissalatu vesselam cevap verir. Ama seni dokuz ay karnında taşırken kötü huylu değildi. Arkadaşı tatmin olmamıştır. Ey Allah'ın elçisi, gerçekten kötü huylu. Ama seni iki sene emzirirken kötü huylu değildi. Adam yine de ısrar eder. O aleyhissalatu vesselam da devam eder. Senin yüzünden uykusuz kalırken kötü huylu değildi. Arkadaşı dayanamaz. Ama ben de karşılığını ödedim. Ne yaptın? Sırtımda taşıyarak hac yaptırdım. Hazreti Muhammed aleyhissalatu vesselamın dudaklarında acı bir tebessüm belirir. Bir tek doğum sancısının bile karşılığını ödemiş olmadın.